Evet. Güzel yapıyoruz, güzel yapmaya çalışıyoruz. Allah'a göre. Rabbimize boynumuzu büküyoruz. Ne diyoruz? Benden daha günahkar kimse yoktur. Daha asi kimse yoktur. Rabbine karşı kulluk yapamayan, daha aciz bir kul yoktur. Benden daha aciz bir kul yoktur dememiz gerekiyor. Deyip aşağı inmemiz gerekiyor. Kim aşağı inerse Allah onu yüceltir. Kim de kibirlenip kendini üstün görürse, kamil görürse, ihtiyaçsız görürse Allah ona in aşağı der. İn aşağı, orası senin kibirleneceğin yer değildir. İblis ne demişti? Allah Adem'e secde edin deyince bütün melekler secde etti, İblis secde etmedi. Allah ona sordu. Neden secde etmedin? Ben sana emretmişken. Ya da evet, başka bir ayet-i kerimede benim iki elimle yarattığıma, benim özel olarak iki elimle yarattığıma neden secde etmedin? Cevap nedir? Ben ondan daha hayırlıyım. Kelime bu. Ben ondan daha hayırlıyım. Onun için biri ben hayırlıyım dediğinde işi bitmiştir. İblise tabi olmuştur. Daha önce söylemiştim birkaç sefer, bir daha söyleyeyim. Yeminle söylüyorum, şu anda Allah hepimizi huzura alsa, ben kendi hesabımı bütün her bir arkadaştan tek tek daha şiddetli görüyorum.